Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere matematik mühendisi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak matematik mühendisi nedir? Banka ve endüstri gibi büyük sektörlerde problemleri tespit eden, kalıcı çözümler sunan kişilere matematik mühendisi denir. Peki ya matematik mühendisi kime denir? Banka ve endüstri gibi büyük sektörlerde problemleri tespit eden, kalıcı çözümler sunan, matematiksel analizler yapan, personeli yönlendiren kişilere matematik mühendisi denir. Şimdi de matematik mühendisi olabilmek için hangi bölüm tercih edilmeli sorusunu cevaplayalım. Matematik mühendisi olmak için eğitim şartı bulunmaktadır. Matematik mühendisi olmak için üniversitelerin fen edebiyat fakültelerinde yer alan matematik bölümü mezunları veya eğitim fakültelerinde bulunan matematik öğretmenliği bölümünden mezun olanlar gerekli eğitimleri alarak matematik mühendisi olmaya hak kazanır. Peki ya herkes matematik mühendisi olabilir mi? Evet, herkes matematik mühendisi olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes matematik mühendisi olabilmektedir. Akademik başarılardan sonra da şimdi de bir matematik mühendisinde bulunması gereken kişisel özelliklerden bahsedelim. Etkili iletişim kabiliyeti, iyi bir dinleyici olma kabiliyeti, empati kurma yeteneği, özgüven, iç gözlem, analitik yeteneğe sahip olmak, kişisel gelişiminde süreklilik sağlamak, bilgisayar ve istatistik gibi alanlarda yeterli olmak, bunlar iyi bir matematik mühendisinde olması gereken özelliklerdendir. Hadi gelin şimdi de matematik mühendislerinin ne iş yaptığına bakalım. Personelleri yönlendirmek ve onlara eğitim vermek, bilgisayardan ve güncel yazılımlardan yararlanarak çözüm yolları üretmek, matematiksel analizler yapmak, bilgisayar laboratuvarı gibi ilgili bölümlerde görev almak ve burada çalışmalar yürütmek, bilgisayar bilimleri ve endüstri gibi sektörlerde sahada ortaya çıkan sorunlara çözüm üretmek, diğer personeller ve mühendisler ile işbirliği içerisinde çalışmak, bunlar matematik mühendisinin sorumluluklarındandır. Matematik mühendislerinin ne iş yaptığını öğrendikten sonra da çalışma alanlarına göz atalım. Kariyerine yatırım yapmış bir matematik mühendisi geniş bir çalışma alanına sahiptir. Özellikle Türkiye'de TÜBİTAK, MTA gibi kurumlarda, özel ve resmi fabrikalar ile üniversitelerin araştırma laboratuvarlarında, çeşitli kuruluşlarla bankaların bilgi işlem birimlerinde çalışabilirler. Şimdi geldik en merak edilen soruya. Matematik mühendisleri iş bulabilirler mi? Matematik mühendisleri kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra hem kamu kurumlarında hem de özel kurumlarda iş bulabilmektedirler. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Matematik mühendisleri kaç para kazanır? Matematik mühendisi maaşı en düşük asgari ücret, en yüksek 10.000 TL ile 25.000 TL arasında değişkenlik göstermektedir. En düşük ve en yüksek matematik mühendisi ortalamasına göre matematik mühendisi maaşı yaklaşık 7.000 TL seviyelerindedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir matematik mühendisiyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.